Geçen bir tane adam yazmış ya, yüz- kaç? Yüzde kırk üç bin. <laughs> Hangi coin'de o? JASMY miydi? En tepeden yüzde kırk beş bin düşmüş. <laughs> Yalnız böyle bir şey yok ha. JASMY. En tepeden <laughs> yüzde beş bin düşmüş. <laughs> Düşünsene beş dolardan JASMY almış. <laughs> Düşünsene be, annem para vermiş sana. Al oğlum beş bin dolar. <laughs> Al bununla geleceğine yatırım yap. Coin moin uğraşıyorsun. Tamam anne, <laughs> teşekkürler. Ne aldın? JASMY aldım beş dolardan. <laughs> JASMY kaç? sıfır nokta sıfır sıfır beş amına koyayım. Yani bu durumda beş dolardan JASMY alırsan ne kadar zarardasın? Yüzde, <laughs> yüzde yüz sekiz bin altı yüz altmış zarardasın. Ya bir yerden döner. <laughs> Hani artık Range Low'dan mı döner? <laughs> Dönülmez akşamın ufkundan mı döner? Bak dinozor var burada, görüyor musun? <laughs> Başlangıç noktasına mı döner? <laughs> Hani belli olmaz yani. Bir yerden döner. <laughs> beş dolardaki likiditeyi almak ister. Aynen buradaki. Nerede o likidite? Yani şöyle bir harekette olası yani JASMY'de. Şöyle bir harekette olası yani. Ama, e, iyi bir haber vereyim JASMY yatırımcılarına. Oversold olmuş. <laughs> Artık buradan döner yani, oversold olmuş. Hani coin anasının amına düşmüş. Daha yeni oversold olmuş. Artık buradan döner. <laughs>